Tamam. Beni yakaladın. Mehdi benim, evet. Um, ama adam sen anlattığı gibi bir damla kan akıtmayacak dedi. <laughs> Bir savaşçıysan pek işine yaramam yani. <laughs> Barışçı versiyon. Diplomat gibi, ne, ne, bürokrat versiyon. Uyarıcı. Savaşçı biri değilim yani. Anladın mı? Her kimseye kıyamıyoruz işte. Her güzelin kusuru var. Üç hamam böceğine kıydım da neler oldu anlattım. <laughs> Ey Allah sen Allah'ım sen koru. Ey. Hamam böceğine bile kıydırtmıyor ya. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ben öyle. Hmm, ne önereyim ben? Ben de şaşkınım. Ben bilmiyordum Mehdi olduğumu. Ben de ne yapacağım bilmiyorum. Ee, e, Rabbim karar verecek. İlham diyelim o zaman. Ne yapmam gerekiyorsa yapayım ya. Ama ben savaş bir yapıyorum ki ben uyarırım anca. Şöyle yapma, böyle yap falan derim yani. Hmm. Ne yapabilirim? Ee, Erdoğan için kalkışma falan yapma. Ee, şöyle plan olabilir. Senin yaptığın o kalkışmayla birlikte Amerikan da saldırabilir. Amerikan askeri durumuna düşersin. Erdoğan çünkü Amerikancı. Evet. Ülkenin becerten de o. <laughs> Yolunu şaşırmış. Yecüclerin lideri yani sizin. Yecüc Mecüc Türk Kürt, evet. Mehdi benim, İsa sana. Böyle senaryo böyle şu anda. İsa'yı oynuyorum şu anda, evet. Öyle geçiyorum kayıtlarda, evet. İsa yardımcı olacak biriyim aslında. Tapınak şövalyesi mi ne diyorlar? Son tapınak şövalyesi mi? Mehdi diye bilinen. Öyle bir şey herhalde, bilmiyorum, tam tam bilgim yok. Ben de araştırıyorum, bakıyorum, kurcalıyorum. Ee, tapınak şövalyelerine baktım. Tam detaylı inceleyemedim ama olma ihtimalim var. Son tapınak şövalyesi olma ihtimali var çünkü İtalyan asıllıyım. <laughs> Evet. Mehdi, İtalyan asıllı Mehdi son tapınak şövalyesi olabilir. Ama bilinmeyen, aynı zamanda çıkacak olan Mehdi, son tapınak şövalyesi. Benim işte Lord Mehdi. <laughs> Ya tanıyabilen tanısın. Elbet bir ipucu vermişlerdir. Doğruysa, yanılmıyorsak. Elbet ortaya çıkar diye düşünüyorum. İsa'nın şövalyesi, son şövalyesi. Vay be. Muhammed'in de ispatı. Onu duydum. Muhammed'e, İsa'ya, Musa'ya selamlar olsun. Onlara yardım üzerime bir borç olsun. Yardımcı olacağım. Evet inşallah. Mehdi benim çünkü. Evet, tek tanrıya borcum var. Evet. Evet, borcumuzu ödeyelim. Mehdi benmişim madem, rolümü oynayayım. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Bütün Yahudi, Hristiyan, Müslüman ne kadar samimi tek tanrıya inanan varsa ki kaldı ki Tevrat ve İncil'de. Bu arada e, baba oğul olayına dikkat edin. Öyle bir şey yok. <laughs> Tamam mı? Yani Muhammed doğruyu söylüyordu. Bunu onaylayacak olan son tapınak şövalyesi benim işte. Haçlıyı haçsız bırakacak olan. <laughs> Haçtaki İsa'nın e, İsa'yı aslında gammazlayan olduğunu söyleyecek olan son şövalye benim işte. Ve filmin sonu güzel bitebilir bu şekilde. Tamam mı Hristiyan? Gerçek İsa'nın gerçek şövalyesini dinle. Ve Musa da aynı şekilde Musa'ya tabi olanlar da, Davud'a, Süleyman'a tabi olanlar da Muhammed'i izlesin. İşte son şövalye Mehdi benim. Bir gerçeği size söyledim. Tercih sizin. Aslında burada niyet farklıydı ama böyle bir gidişat oldu. Neyse. Söyleyebiliyorken söyleyeyim. Ee, ölümden döndüm de. O anlamda Türk halkı da benzer şeyler mi yaşıyor? Yani biz seçim beklersek ölecek miyiz? Allah bilir ya. O zaman ben Erdoğan için kalkışma yapacak olanlara sesleneyim. Erdoğan ben değil. Yani yanlış adam. Erdoğan Türkiye'yi satmış biri. Satan Mehdi de diyebilirsin. <laughs> Satan yani. <laughs> Sattı. Evet. Şeytanın Mehdi'si yani. Şeytan doğaçtan gizlendiğine göre, doğaçtan Mehdi'si olduğuna göre. Evet. Sahte Mehdi Erdoğan. Gerçeği benim. Tamam. Ben savaşçı biri değilim çocuklar. Yani tam bunaldınız, Erdoğan Amerika'yı bunaltıyor. Ne yapacağınızı şaşırdınız. Ben de öyleyim. Ben de ölümden döndüm. Siz ne durumdaysanız ben de o durumdayım. Aslında Türkiye benim yani. Ben, çok zorluyorlar bizi. Sizi biliyorum. Bizi yani sizi hepimizi. Zorluyorlar. Ee, farkındayım. Ama Amerika'nın helak olacağını bildiğim için ben ağırdan alıyorum biraz da. Yani zaten helak olacak. Hatta Putin'e de söyledim. Ama, ama bu sene olur ama bir dahaki sene bilmiyorum. Allah bilir. Zamanını Rab bilir. Amerika zaten helak olacağı için dikkate almıyorum ben ama Siz bilirsiniz tabii yani savaşçılar da bunaldıysa artık kurtulmak istiyor falan. Ne diyeyim ya. Yani fark edemiyorum. Fark edebilsem zaten Erdoğan'a dersiniz. O da Mehdi beklemiyor muydu? Mehdi burada tamam size, size yol gösteriyor <laughs> dersin işte. Tatile çıksın diyor dersin. Evet. Erdoğan'ı bırakırsınız. Bana devreder. Ee, Türk Birliği kurarız. Rusya'yla da iyi anlaşırız. Ben Rusçuyum zaten. Rus severim. Rus iyi. Ee, Rus'la ortaklık düşünüyoruz. Olabilir. Onun Mesih sandığı benim zaten. <laughs> Anlıyorsun. Şey, hurra falan filan diyorlar ya. Orada da Hristiyan çok. Onların Mesih sandığı Mehdi'dir. Bunu söylerseniz. Ama işte inanacaklar mı bilmiyorum. <clears throat> Tanınamıyorum çocuklar. Ben tanınsam zaten savaş biter. Yahudi, Hristiyan, Müslüman kafa kafaya verir. Kur'an'da birleşir. Benim zaten amacım o. İnsanları Kur'an'da birleştirmek. Yahudi, Hristiyan, Müslüman, ateist, satanist, kim olursa. Son kutsal kitabın Kur'an olduğunu haykıracak son ses benim. Evet. Muhammed'e yardımcı olacak benim. Evet. Mehdi benim. O Kur'an'dan başka bir çözüm cennete yok. Cennete ulaştıran başka bir anahtar arama. <laughs> Bulamazsın. <laughs> Tamam mı? İncil'ler, e, İncil ne durumdaysa hadisler de o durumda, hadisçilere uyar. Benim, beni Deccal diye biliyorlar. Halbuki Mehdi'leriyim. Oyuna gelmesinler. Gerçek Mehdi Erdoğan değil, benim. <laughs> Uyar arkadaşlar. Yanlış şeyler yapmasınlar. Türkiye'yi, Atatürk'ün yanlış anlama gibi bir şeyler olmuş. Ee, laiklik aslında hayrımızaydı. Atatürk doğru olanı yapmış. Çünkü din bozuk bir haldeydi. Hala bozuk bir halde. O yüzden Atatürk'e teşekkür borçlusunuz arkadaşlar. Kızıyorsunuz belki ama <laughs> ama yaptıkları hayrınıza olmuş. Yoksa birbirinizi yiyecektiniz. Bak şu anda bile yiyorlar. Sünniler, Şiiler diye bölünmüşsünüz. Daha kaç çeşit kimdir Allah bilir. Vahabi, Habi, Vahabi, ey Vahabi, <laughs> Habibi. <laughs> Gidiyor. Böyle parça parça olmuşsunuz arkadaşlar. Halbuki Rab Kur'an'da tek yürek olmanızı istiyor. Allahu Ekber diyen göklere bakıp Allahu Ekber diyorsan kardeş. Hiç aramayacağım yok. Kardeşsin arkadaşım. Ee, biraz cahilsin ama orada hatam var. O açığı kapattıktan sonra dost doğru biri olacaksın diye umuyoruz. Şimdi Mehdi'ni gördün. Mehdi ne diyor? Mezhep yasak. Kur'an'da birleş, tek yürek ol.
İtaat edersen kendi yararınadır. Etmezsen de hesabı sen vereceksin. Sorumluluk sende. Ben uyardım. Şimdi Türkiye zor durumda, aç bırakılıyor. Ee, Erdoğan ve tayfası ayrı bir Türkiye kurmuşlar. Tıpkı Barzani gibi böyle bir yapı var. Bu değişecek. Türkiye bunu değiştireceksiniz. FETÖ'de, RTÜ'de itaat edecek. Gerçek Mehdi'ye. Türkiye'yi yeni Amerika yapacaksın. Çözüm budur. Kürdistan'ı kuracaksın. Eyalet olarak ama. Teksas gibi. Kürdistan eyaleti, Lazistan eyaleti üstünde. İşte Türkistan eyaleti, tamam. Konya'da bu tarafta falan yapar. E, nereye istiyorsan. Bu çoğunlukta olduğunuz yerlerde bu şekilde kutuplaşacaksınız belki gibi görünecek ama aslında Kur'an'da birlik olacaksınız. Gerçekte. Dışarıda bölünmüş gibi görüneceksiniz ama gerçekte kardeş olacaksınız. Mehdi'ye itaat edeceksiniz. Ee, ve tek yürek olacaksınız. Sen Kürtsün, sen Türksün, sen Çerkessin, Merkezsin, öyle yok. Allah'a inandın mı? Allahu Ekber diyor musun? Allahu Ekber diyor musun? Tamam, bitti. Kardeşsin. Artık aleyhine bir şey yapmayacak. Yaparsa yaparsa nefsi müdafaya girer. Aleyhine bir şey yapana nefsi müdafaa vardır tabi. Ama ee, yapmazsan, mesela Habil'i hatırla. Habil onu öldürüyordu ama iyi, ben istiyorum ki ben de sen de günahını al da cehenneme git dedi. Öyle de yapabilirsin. Yani öldürülenler genelde cennetlik oluyor ya. <laughs> O anlamda Habil gibi de davranabilirsin. Öldüren hatta hiçbir şey yapmayabilirsin. Böyle bakabilirsin. Habil gibi olursun o zaman. Ve cennetin garantilenir. Öbürü de cehennemi garantiler. Evet. Birbirinize kırıcı olmayın. Adaletli olun. Adalet yapın, iyilik yapın, barış yapın. Hoşluk, güzellik yapın. İyilik yapın. İyiliğin karşılığı yalnız iyilik değil midir der Rabbin Kur'an'da. Buna uyun. İyilik, iyilik, iyilik. İyilik yap, denize at. O sana döner. Dönecektir. Evet. İyilikle ne yaparsan iyilikle yap. Ee, umulur ki iyilik yaptığın kıymetini anlar. İyi biri ise karşılığında güzellikle verir. Evet, başka sorun nerede? Türkiye şu anda sömürge. Erdoğan ben değil. Yolunu şaşırmış. Amerikan e, ortak olmuş. on üç milyar ihtilal yapıyor yani.
Yolunu şaşırmış, yanlış yolda. <laughs> Anladın mı? Amerika ile savaşması gerekirken dost olmuş. Ters, ters takılmış. Ters e, köşe olmuş. Ne diyeyim. Öyle bir şey. Ee, Amerikancı evet Türkiye'nin aleyhine görünüyor. Çünkü Amerikan Mehdi'yi tanıyamadıkça kuyunu kazacaktır. Çünkü Haçlı ve Yahudi'den oluşuyor. Evet, Haçlı ve Yahudi'den oluşuyor. Haçlı ve Yahudi'nin de planları, Haçlı'nın planı sol tarafın, Yahudi'ninkini de sağ tarafın. Bu yana kadar arkadaşım, sevgili Türk, Kürt. Kardeşini unutma. Mehdi'nin sizden yana. Ben Kürt de severim, Türk de severim. İkisi de kardeştir. Ee, evet, aynı, aynı. Biri kurdum der, öbürü Kürdüm der. Bir nokta koyar yani, o kadar. <laughs> Ama arkadaşım, ben İtalyanım, bana bakma. Ama ee, din kardeşlerim olduğunuz için sizi desteklerim. Din kardeşlerim e, başımın tacı ama lütfen Kur'an'ı es geçme. Sakın. Tamam kardeşim. Kur'an'ı es geçme, birlik ol, kardeş ol. Kur'an'da birleş. Kardeşlikle birleş. Adalet yap, iyilik yap. Allah rızası için ne yapabiliyorsan yap. Onun emirleri doğrultusunda. <laughs> Benim güvercinler yine geldi. <laughs> Neyse, süremiz oluyor. Ee, ne diyeceğim burada? Bir dakika. Kalkışma falan. Erdoğan için bir şey yapma. Erdoğan bir kere beni tanıyamadı. Hmm. Yani Erdoğan yaptıkları Haçlı'ya yarar. Haçlı neferi olma. Haçlı'ya da söyle, açık versin. İsa zannettikleri Mehdi'dir benim. Tamam mı? Haç'taki laneti hatırlatın. Maide on dört'ü okutun. Maide on dörtte Haçlı'nın cezası yazıyor da. Maide on dörtte kin laneti. Dikkat edin. Tamam mı? Süremiz doluyor. Ne diyeyim? Ee, Allah en doğru olanı ilham ettirsin. Yaptırsın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Mehdi benim ama tanıyan pek az. Tanımam evet. <laughs> Abi.